Çok değerli bir e, isim de stüdyomuzda Sayın Yavuz Selim Demirağ, Yeni Çağ Gazetesi yazarı, gazeteci abimiz e, bizi kırmadı bugün. Sayın Demirağ hoş geldiniz. Çok teşekkür ediyoruz.
Hoş bulduk, sağ olun. İyi yayınlar.
Oda T V davasından e, ara verilir verilmez sağ olun, e, koştura koştura buraya yorduk sizi.
Evet. Ee, yani sadece Oda T V değil, e, ben Silivri'deki bütün duruşmaları e, yaklaşık üç yıldır e, kesintisiz takip etmeye gayret ediyorum.
Takip ediyorsunuz.
Ortada bir hukuksuz, hukuksuzluk var. E, Oda T V baştan sona hukuksuzluk. Bugün sabahki duruşmada Hanifi Avcı e, kimlerin nasıl o virüsleri, o Truva'da olan virüsleri ne amaçla attıklarını e, TÜBİTAK raporları ve diğer raporlarla beraber kanıtladı. E, Soner'in e, öğle arasından önceki konuşması gerçekten olağanüstüydü. Çok sakin bir şekilde e, kurtla kuzu hikayesini anlattı Soner. Malumunuz e, yani kuzu derenin aşağısında, kurt onu yemeye kafaya koymuş, benim suyumun için bulandırıyorsun diyor. Arkasından e, ama diyor ben sizin aşağınızdayım, olsun diyor. Senin sen diyor altı ay önce benim aleyhimde konuşmuşsun. Ama efendim diyor yani ben beş ay oldu daha doğalı diyor. altı ay önce yoktum ki. Olsun diyor. Ben seni yiyeceğim, senin baban benim aleyhimde konuşmuş. Ee, sevgili Soner bugün o örneği vererek yani biz e, istediğimiz kadar suçsuzluğumuzu, masumiyetimizi ispat edelim ama bizi buraya tıkan güç bizi yemeği kafaya koymuş anlamında e, veciz bir konuşmaydı. Olağanüstü, e, Türkiye'deki hukuksuzluğu yansıtan Soner'in o e, alışık olduğumuz Hürriyet'teki tam sayfadaki o e, kalemindeki e, güzel anları yansıttı. E, bu dava çökmüştür dedi ve son olarak da e, eğer hukuk tarihine geçmek istiyorsanız ve e, meslek namusunuz varsa bunu artık burada bugün bitirmelisiniz dedi ama bilemiyoruz tabii e, burada hukuk var mı yok mu? Bugün sevindirici bir haber sizin bülteninizde de e, Anayasa Mahkemesi Deniz Feneri savcılarının e, görevden alınıp soruşturma açılan Deniz Feneri savcılarıyla ilgili mütalada, savcının mütalasında beraat istiyor ve diyor ki böyle bir suç unsuru dahi olmamıştır. Demek ki Türkiye'de her şeye rağmen bir hakimler ve savcılar var. Ama e, bunu ne yazık ki Silivri'de göremiyoruz. Çağlayan'da çok az rastlıyoruz. Umarım bugün e, Soner'le beraber Hanifi Avcı bir başka davadan da e, tutuklu. E, Yalçın Küçük zaten e, ortada örgüt yok vesaire yok. E, bunlar bu, bugün bu akşam onların tahliyesini inşallah görürüz. Onları Silivri'den alıp İki yıldır e, oğlu Aren'den ayrı olan Soner'i oğluyla buluştururuz diye ümit ediyorum ama e, Soner bu konuda çok e, antrenmanlı tabii.
İnşallah, inşallah.
E, kendisinden çok emin ama Türkiye'de hukukun olmadığı bilincinde her şey olabilir diye diyor. E, görüştük. E, ulusal e, televizyonu izleyicilerine de selamlar söyledi. Ben e, yayına gidiyorum deyince benim selamlarımı ilet e, dedi. O selamı da iletelim.
Sağ olsun. Sağ olsun.
Dimdik duruyor, onuruyla duruyor. E, sadece e, Oda T V değil, yani Silivri'deki e, gerek sözde Ergenekon davasındaki sanıklar, gerekse sözde balyoz sanıkların hepsi dimdik. E, Türkiye bu süreci yaşıyor. E, ama e, bakıp göreceğiz tabii.
Göreceğiz. Ee, esasen de şu notları da vermek lazım.
Göreceğiz.
Ee, büyüyen vicdan büyüyor. Yani vicdani bakış büyüyor.
Evet.
Hatta uluslararası arenada bugün yanılmıyorsam PEN yazarlarının pek de dünyada alışık olmadığımız kadar yoğun bir takibi e, söz konusu oldu.
Evet. Hı hı. Evet.
E, hatta e, duruşma e, arasında e, bağlandığımız muhabir arkadaşlarımız çevrelerine soruyorlarmış. Ya ne oluyor anlayamıyoruz, e, bu nasıl iş şeklindeki e, feveranlarını dile getirdiler. Sizin buradan notlarınız var mı?
Şimdi e, yani Silivri'deki ve e, Çağlayan'daki davalar zaman zaman konjektürel hale geliyor. E, örnek vermek gerekirse Ahmet Şık ve e, Nedim Şener'in uluslararası e, baskılar, e, yine Avrupa Birliği, çeşitli vakıfların, sivil toplum örgütlerinin yoğun baskılarıyla Ahmet Şık ve e, Nedim Şener tahliye edildiler. Müyesser e, yalnız başına kalan bir kadın. O özellikle o kedi hadisesiyle gündeme geldi. E, başta e, sevgili Ayşenur Arslan olmak üzere her gün e, C N N'deki programında gündeme getirdi. Kamuoyunda bir baskı oluştu ve Müyesser tahliye edildi. E, biz bu tahliyeleri e, Sözde Ergenekon davasından da biliyoruz. Yani Sinan Aygün'ün tahliye edilmesi, e, Türk Metal eski başkanı e, Mustafa Özbey'in tahliye edilmesi çeşitli konjektürel durumlardan doğdu. E, ama Oda T V davasında e, yani hala e, Hanifi Avcı'ya sahip çıkan yok. Yani eski bir emniyet müdürü. Kaldı ki e, bir de diğer yargılandığı davadaki e, örgütle ilgili de onlara işkence yapmaktan, onları yakalamaktan falan da yargılanıyor. Ama Soner, Soner öyle değil. Soner'e yapılan haksızlık Barışlar'ın tahliyesiyle beraber artık ayyuka çıktı.
Ve bu arkadaşlarımızın gazeteci olması önemliydi. Gazete, ya haber dilini bildikleri için de e, ne yaptılar? Çeşitli kuruluşlara yazılar yazdılar. E, e, uluslararası kuruluşlara e, tercümeleri, savunmalarının tercümeleri ve e, delillerle ilgili yazılar yazıldı. Yanlış hesap Bağdat'tan dönecek tabii. E, Soner gibi önemli bir gazetecinin, sadece Soner değil yani Mustafa Balbay da öyle, bir sürü gazeteci var içeride. E bunlar tabii ki zamanla dikkat çekmeye başladı ve bugün uluslararası kuruluşların da e, aralarında bulunduğu bir heyet e, şimdi Çağlayan Adliyesi'ndeler. E, duruşma arasında e, Soner'le e, konuşma imkanı da bulabildiler. E, her iki Barış zaten bu konuda e, tercümanlık da yapıyorlar. E, çalışmalarını da yürütüyorlar. Yani bu konjonktürde, bu uluslararası baskıda mahkemeler ve heyet zaman zaman e, karar vermek zorunluluğu hissediyor. Çünkü artık kamuoyu e, ters tepmeye başladı. Aa, bütün bu e, delillerin hepsi sahteymiş denmeye başladı. Çünkü e, öylesine bir yoğun propaganda bombardımanına tuttular ki işte flash flash işte e, manşetlerle, televizyonlarla. Yani Türkiye'deki yüz televizyonun doksan beşi bunların elinde zaten, yani büyük bir bölümü de görevli. E, bu manşetlerle insanlar e, gerçekten bir şeyler var zannetti. Bir de bizim Anadolu'muzda e, güzel bir özdeyiş vardır. Ateş olmayan yerden duman tütmez. Benim yetmiş dokuz yaşındaki anneciğim, ya oğlum bunlar da böyle yapıyormuş. Çünkü televizyondan onu görmüş yani. Televizyonlardan onu görüyor. Gazete manşetlerinden onu görüyor. E, ve bu inandırıcılık e, ortalaması ilk bu Ergenekon, e, sözde Ergenekon'la ilgili başladığında Balyoz'la ve Oda T V ile başladı. İnandırıcılık oranı yüzde ellilerin üzerindeydi. Şimdi yüzde yirmilerin altına düşmeye başladı. Artık sokaktaki vatandaş bunların hepsi hikayeymiş diyor. Yani hem bir taraftan e, Balyoz davasında ben bunun kitabını da yazmaya gayret ettim. Dijital Terör adlı kitabımda e, birçok kanıtı ortaya koyduk. Şimdi aynı gün, aynı saatte e, yani o albay su altında ve T R T, yani devletin televizyonu çekim yapıyor canlı yayında. Ama delillere bakarsanız o saatte, o dakikada bilgisayarla talimat vermiş. Bu kanıtlar ortaya konuyor. Yani düşünebiliyor musunuz? Güllü Sarıkaya diye bir kadıncağız var. Harp Akademilerinde daktilo memuru dediğimiz bir memur. Kayıt işlerini yapan bir kadın. Bu kadın darbecilik yüzünden on altı yıl ceza verildi. Yani böyle bir şey olabilir mi? Artık vatandaş diyor ki ya bir daktilo memuru bile nasıl e, darbeci olabilir? O kadar generalin arasına oturmuş bir sivil memur, daktilo memuru darbeyi planlamış. Yok canım, o kadar da değil. Artık bunu demeye başladı sokaktaki vatandaş. Sokaktaki vatandaş e, Müyesser'in e, durumunu gördü. Barışlar'ın durumunu gördü ve Soner'i tanıyor. Yani Soner e, bizim Ya ben aslında Soner'i şöyle söyleyeyim. Ben Soner'le hiç bir araya gelmedim. Hiç tanışmadık. Birkaç telefon görüşmemiz, bir de bir toplantıda merhabamız var. O kadar. Ama e, her şeyden önce meslektaşım, yazılarını keyifle e, okuduğum bir meslektaşım ve haksız yere içeride tutuluyor. Yani ben gazeteci olarak, bırakın gazeteci olarak, insan olarak bir mağdurun yanında, haklı bir mağdurun yanında yer alamazsam ben aynaya bakamam. Dolayısıyla e, bugün Oda T V davasını takip ediyoruz. E, yani Silivri'deki bütün duruşmaları olduğu gibi bir haksızlığın önüne nasıl geçebilirizin mücadelesi içerisindeyiz. Zannediyorum.
Bir de TÜBİTAK raporunu bir cümle değerlendirmenizi isteyeceğim.
Evet, yani TÜBİTAK raporu bugün, evet bugün evet yani şimdi bu TÜBİTAK raporu bana göre şöyle.
Alelacele ikincisi de ek olarak yetişti.
Daha önceki raporda her şey ortaya konmuş. Ee, işte sosyal mühendislik amacıyla bu şekilde yapılmıştır deniyor. Yine uzun bir rapor. Ee, yine e, bugün Hanifi Avcı ve e, Soner de anlattı. Tek tek madde madde söyledi. Sayfa sayfa altlarını çizerek söyledi heyeti. Son bölümünde işte her ne kadar böyle olduysa da tam olarak bilmem. Üç kelimeyle yine işi muallakta bırakmak. Bana göre e, tabii ki yani TÜBİTAK e, sanki bu işin biraz daha uzamasını istercesine bir rapor. Kaldı ki TÜBİTAK yönetimi de bu rapora da sahip çıkmıyor. Diyor ki e, bizde görevli üç kişinin, üç bilir kişinin yazdığı rapor kurumumuzu bağlamaz diyor. Onlar da topu taca atmaya çalışıyorlar. Yani içimde bir şüphe. E, şunu yani bir süre daha e, Soner ve Hanifi Avcı'nın bir süre daha içeride kalması için e, belki bugün mahkeme heyeti e, yani daha önce yaptığı gibi açık saçık düzgünce yazın bu raporu diyebilir. E, ama e, yani son üç satırla ilgili böyle bir karar almak yine hukuksuzluk olur. Bugün ta, yani zaten ortada bir suç yoktu, örgüt yoktu. Biz tahliye bekliyoruz ama e, Türkiye'de e, yargı vesayet altında olduğu için ne yazık ki e, hukukçular bile artık bu konuyla ilgili kesin bir yorum yapamıyorlar.
Bunu da altını çizmek gerekiyor.
Evet.
Bir yandan yargıda vesayet, bir yandan mecliste vesayet. İlginç yasalar var e, Sayın DEMİRAĞ. Yerel yönetimler yasası az önce e, tepkileri kendi partileri ekseninde bile kamuoyuna yansıdı.
Evet.
Başkanlık sistemi ve e, milletvekillerinin e, bir anlamda serbest bırakılabileceği kozuyla e, masaya yatırılmışa benziyor. E, yemin metni değişiyor. E, değişik de işler oluyor. Biraz o mekanizmaya ilişkin
Yani bu Ali Cengiz oyunun adı bana göre şantaj. Yani hukuktaki en ağır suçtur şantaj. Siz bu başkanlık sistemini kabul ederseniz ben de e, tutuklu milletvekillerinin serbest bırakılmasını sağlayacağım. Böyle bir şey olabilir mi? Bu hem hukuk hem insan haklarına aykırı. İnsan haklarına aykırı bir şey. Şantaj yapmak ne anlamda ya? Diğer siyasi partilere diyorsunuz ki e siz kabul edin başkanlık sistemini, e, ben de sizin milletvekillerinizi bırakayım. Böyle bir şey olamaz.
Ben bu örümceğin ağına ne Cumhuriyet Halk Partisi'nin ne Milliyetçi Hareket Partisi'nin düşeceğine inanmıyorum. Asla Türk milleti zaten bu örümcek ağına e, kabullenmeyecektir. Ama A K P'nin yöntemi bu. Yani yol olur derler Anadolu'da. Bugüne kadar yaptığı yöntemler gece yarısı saat iki buçuklarda sabaha karşı geçirdiği yasalarla e, mecliste demokrasiye aykırı bir e, çoğunluğun e, sahipliğiyle. Yani yüzde elli oy almış ama meclisteki çoğunluk da yüzde yetmiş. Bunun, bunun demokrasiyle ne alakası var şimdi? Ne alakası var? Tamam, yüzde elli oy aldınız. Bu yüzde elli oyu da nasıl aldığını milletimiz biliyor. Milletimiz biliyor tabii bu yüzde elli oyun nasıl alındığını. Buna rağmen yüzde yetmiş çoğunluğunuz var. Yani çoğunluk bende, benim dediğim olur mantığıyla böyle bir e, şey e, kabul edilemez. Ben e, bu şantaja e, muhalefet partilerinin asla boyun eğmeyeceğini düşünüyorum. Türk milleti eğmeyecektir.
Eğmeyeceğini düşünüyorum. Yerel yönetimler ekseninde sizin bir endişeniz var mı? Eyalet sisteminin altyapısı yeni anayasa öncesinde nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet, yani e, şimdi e, bu tip e, söylemler e, Turgut Özal döneminden beri zaman zaman tartışılır ama bakıyorsunuz terör örgütünün e, masaya oturma, uzlaşma adı altında masaya oturup e, pazarlık etmekle ilgili öne sürdüğü bir takım e, maddeler var. E, yerel yönetimlerin e, güçlendirilmesi adı altında valiyi de ben tayin edeyim, polisi de ben tayin edeyim vesaire. Şimdi e, bu demek oluyor ki Oslo'daki yapılan mutabakatın şimdi e, o mutabakat şartlarının yerine getirilmesi. Bir tanesi yerine getirildi. Herkesin gözünden kaçıyor. Zannediyorlar ki işte askerler darbe yapmaya kalkıştı. Onların arasında ben birçoğunu da tanıyorum. Darbe marbe değildi. Oslo görüşmelerinde ne yazıyor? Diyor ki savaş suçlularının yargılanması. Güneydoğu'da P K K ile mücadele eden personelin cezalandırılması. Bunu Albay Cemal Temizöz davasında üç yıl Diyarbakır'da takip ederek, yerinde takip ederek e, ben tanık oldum, yazdım defalarca.
Yazdınız.
Ve e, üç yüz altmış beş sanıklı Balyoz davasında ki tutuklanıp ceza verilenlerin e, denizciler dahil olmak üzere herkes, Dursun Çiçek örneğini vereyim. Herkes Dursun Çiçek'in andıç yok ıslak imza falan. Dursun Çiçek e, kimdir? Denizcidir ama deniz piyade komandodur. E, Dursun Çiçek Şırnak'ta e, yani S A T dediğimiz taburuyla terörle mücadelede iki yıl o bölgede kalmış, nokta operasyonlarını yapmış bir adamdır. Bundan onun intikamı alınıyor. P K K'nın intikamı alınıyor. Yani e, onların içerisinde hangi birisini anlatayım? Yani Mustafa Önsel Ee, Yörük Ali Paşa dediğimiz Ali Aydın ömrü o dağlarda geçti. Hakkari'de bölük komutanı, tabur komutanı, alay komutanı her e, rütbesinde o bölgede terörle mücadele verdi. Bunların intikamı alınıyor. Yani Abdullah Efendi diyor ya işte e, her iki tarafın bir de e, işte faili meçhullerin e, ortaya çıkarılması, sorgulanması ve ortaya çıkarılması. E, ne yaptılar? Abdullah Efendi'ye İmralı'ya verdikleri söz adına Cemal Temizöz'ü e, Cizre e, olaylarıyla ilgili ortada iddianamede yirmi dört tane faili meçhul e, cinayetten bahsediliyor. Ortada ne ceset var, e, ne iz var, e, hiçbir şey yok. E, o asit kuyuları, kemiklerin olduğu gömülen denilen yerden hayvan kemikleri çıktı. Ortada bir tek delil yok. Bir tek delil yok ama e, biraz evvel ifade ettiğim gibi Oslo'daki müzakerelerde o imza altına alınan, e, imza yok deniyor. Yani bu imzanın e, ıslah bir de e, kurusu ıslahı çıktı. Yani e, ortada bir üçüncü devlet var, Norveç ve İngiltere var. Hakem devlet dedikleri. Bunların bunların e, mutabık tanıklığında yazılmış maddeler var. E, bu maddeler yavaş yavaş e, işte e, gündeme getiriliyor, uygulamaya konuluyor. Bu eyalet, yani bu yerel yönetimlerin e, yetkilerinin artırılması hadisesi de P K K'nın senelerdir savunduğu, istediği. Osman Baydemir'in her fırsatta e, beni Diyarbakırlılar seçti, valiyi de ben seçeceğim, valiyi de ben atayacağım dediği gibi bunun altyapısıyla ilgili bir çalışma. E, ama A K P'nin içerisinde e, bu işe karşı çıkabilecek ne kadar baba yiğit var, onu tarih gösterecek. E, yani bu milletvekillerinin biliyorsunuz bir de iki yılını tamamlama hadisesi var. İki buçuk yılını tamamlayınca zannediyorum emeklilik hakları var.
Hakları geliyor, onu da düşünerek.
Ee, yani milletvekili olmak ilginç bir şey galiba. Bu haklarını alabilmek amacıyla boyun eğen bir takım insanlardan bahsediliyor. Ee, işte bu haklardan sonra partisinden istifa edeceği, bir de A K P'de şöyle bir sıkıntı var. Üç defa üst üste seçilenler dördüncü kez seçilemiyor. Yani en azından bunların içerisinde üç beş tane yürekli adam. Siz ne yapıyorsunuz demeli ve tarihe geçmeli. Bakalım onu da e, gösterecek.
Bir şeyde bir sinyal geldi belki, esasen sizin söylediğiniz bu yerel seçimlerin erkene alınması. E, hala daha o fireler e, bir Kızılcahamam kampında, daha doğrusu Kızılcahamam sopası.
E, yani evet, evet bunu Tayyip, evet Tayyip Bey bu iş, hı.
<laughs>
Tayyip Bey bu işe çok bozuldu. Araştırıyor yani bu kim, kimler girmedi diye.
Evet, orada bir çatlak.
Onları tespit etmeye çalışıyor ve e, A K P'de milletvekilinin ve hatta bakanın falan adı yok. Her şey tek patronda.
E, Tayyip bu işin intikamını alır e, diye korkuyorlar, evet.
Diyor, diyorlar. Biraz çıkış yoluna doğru isterseniz geçelim e, Sayın DEMİRAĞ. E, bunu özellikle sizden e, öğrenmek istiyoruz. Çünkü o panzerin üzerinden gördüğünüz fotoğrafta ne vardı?
Evet.
yirmi dokuz Ekim e, kutlamaları e, sırasında panzerin üzerinde elinde bayraklı olan gazeteci sizdiniz. Köşenizde de bunu e, dile getirdiniz böyle.
Evet, yani bugün o
on dokuz Mayıs, on Kasım, yirmi dokuz Ekim e, ve Ee, özellikle son bir on gündür e, belki siz de dikkat çekiyorsunuzdur. Her yer eylem alanı. Yani bizim kameralarımız Türkiye çapındaki grevlere, e, işte İzmir'de yirmi bin insan, Bursa'da e, benzeri bir e, süreç.
evet.
Yani emekçi hareketinin de bir anlamda hareketlendiği bir e, süreç. Ve bunların sonucu ne olur, nereye gider, nasıl görüyorsunuz?
Yani ben yok panzer, panzer hadisesini anlatayım ama önce şunu e, parantezi e, açmadan önce bu bir milli uyanış hareketi.
Panzerin üzerinden Türkiye nasıl gözüküyor? Buyurun.
Milli uyanış hareketi. Yani artık kimse benim isot tarlamı e, geldiler diye beklemiyor. Çünkü artık insanlar tehlikenin farkına vardılar. E, tehlikenin farkına varınca e, siz e, bu ülkenin milli değerleri ile ilgili konularda bu ülkenin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'e karşı bir komplo kurmaya çalışırsanız bu ülke kurucusuna sahip çıkar. Ve bunu yirmi dokuz Ekim'de gösterdi. Geçtiğimiz on dokuz Mayıs'ta göstermişti. on Kasım'da gösterdi. Şimdi ben Anıtkabir'de dört yüz yetmiş iki bin sekiz yüz altmış üç kişi girdi. Yani orada turnike yok. Bunu nasıl saydılar bilmiyorum. Bana göre en az bir milyondu. En az bir milyondu. Ben oradaydım. Panzerin üstüne çıkma hadisesine gelince yani e, onu biraz da böyle orada e, gazı yiyince bir de üzerine tazyikli suyu yiyince insan ne yaptığını şaşırıyor.
Buyurun.
<laughs> Gözlerimi açtım, panzerin üzerindeydim. Yok öyle olmadı. Şöyle oldu hadise. E, tabii her iki taraftan e, yüz binlerce insan var ve e, eski meclisin önü bomboş tutuluyor. Panzerler, polisler. E, yani biz dedik ki insanlar gelsinler e, istiyoruz. O sıra Sayın Kılıçdaroğlu geldi. Yani bir partinin, ana muhalefet partisinin genel başkanı olmasına rağmen polisler o geçişleri, milletvekillerinin geçişine izin vermiyor, basının geçişine izin vermiyor. Orayı, o esnada e, bu e, talihsiz biber gazı sıkma olayları başladı. E, ben biber gazını yediğim için biliyorum. Yani e, aslında e, Sayın Başbakan'ın da İçişleri Bakanı'nın da bunu tatması lazım. O biber gazını yediğinizde gözleriniz bir kere görmez oluyor ve kalp krizi geçirdiğinizi zannediyorsunuz. Öleceğinizi düşünüyorsunuz. Ya o anda panik başlar. Ee, yani biz o paniği gördük. Ee, ve Bu panikle beraber or- orada birilerinin çıkıp e, panikten, izdihamdan birbirlerini ezmemesi için birinin bir öncü olması gerekiyordu. E, bunu tabii yani tankın üzerine Yeltsin çıktı. Orada tank yoktu. Ben teklif ettim, dedim ki yani Sayın Kılıçdaroğlu çıksın bir e, halkı bir e, sakinleştirsin ama e, korumaları müsaade etmedi. Ali Bey, e, Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul Milletvekili, bir hukuk adamı. Ali Özgündüz, Silivri'den tanışıyoruz. Oradaki duruşmaları da yakından takip eden bir hukuk adamı. E, yani o izdiham, o milletvekillerine bile e, gaz sıkılıyor. Ben e, rica ettim, dedim ki yani bu halk e, izdihamdan ne yapacağı belli değil. E, bir yere çıkıp bunu halkı yönlendirmek lazım diye. E, Ali Bey de sağ olsun, e, ben biraz fizik olarak e, antrenmanlı olduğum için e, çıktım ve elimi uzattım. Ali Bey'i de çıkardık orada. E, vatandaşa e, yürüyüş istikametlerini, Anıtkabir istikametini gösterdik. Kargaşanın önüne geçmeye gayret ettik. Yani orada e, bizim o panzerin üzerine çıkmamız e, tamamen e, halkın e, düzenli bir şekilde Anıtkabir'e doğru yürümesi ve e, polis barikatlarıyla ilgili polisle çatışmayı önlemek e, ve gaz ve tazyikli sudan doğan paniğin önüne geçmek amacındaydı. E, böyle de bir fotoğraf oldu.
Onun da hikayesini öğrenmiş olduk ama T R T Haber'de o bölüm e, eski bir bir Mayıs e, görseli olarak yansıtıldı.
Evet.
Haberi takip edebildiniz mi bir gazeteci olarak?
Ya evet, e, o da o da T R T'nin, yani ben e, bin dokuz yüz seksen öncesini ve sonrasını yaşayan o yitik kuşakta.
Gerçi o görüntüde de bir şey yok, bir sorun yok bence hani baktığınızda ama hani e, verilme amacını bildiğiniz için.
Ama yani ben bizim bizim elektrik faturalarımızdan, çocuklarımızın e, iaşesinden, elektrik faturalarımızdan gasp edilen paralarla T R T ayakta duruyor. Trilyonlar harcama yetkisi var. Onlarca kanal yaptılar. Kim ne seyrediyorsa o da tartışılır tabii.
Evet.
Ama T R T, e, ben tarihinde, T R T'nin tarihinde bu kadar yanlı bir program, bir anlayış görmedim. Bu e, biraz da e, geçmişte televizyonun olmadığı günlerde ünlü Demokrat Parti'nin iktidar günlerindeki Vatan Cephesi hikayeleri gibi. O zaman da bir tek radyo var. Bilmem ne köyünde bu kadar kişi Vatan Cephesi'ne katıldı anonsları yapılırmış. Tabii biz e, o, o yılları çocuğuz ama büyüklerimiz anlatıyor. E, ortada belgeleri var. Yani ölmüş, yeni doğmuş bir yedi aylık çocuğun bile Vatan Cephesi'ne katıldığı iddia ediliyor. Gerçi A K P'nin de e, yani yedi yaşındaki çocuklara yirmi sene önce ölmüş insanlara seçmen pusulası gönderdiği gibi artı beş milyon oradan geliyor yani. Bunları da tartışmak lazım.
Tartışmak lazım.
Bir kere artı beş altı milyon oradan geliyor.
Yani, e, T R T e, yani Ecevit, Milliyetçi Cephe, e, Ecevit hükümetleri dönemindeki o gerginlikte bile bu kadar yanlı bir yayın yapmazdı. Yapmadı. Ben tanık olmadım. Ama e, günün birinde bunların hesabı sorulur. Yani sadece T R T'deki yolsuzlukların hesabıyla ilgili dava bana göre e, yüz binlerce sayfalık yeni bir Silivri'de yeni yerde inşa ediliyor ama herhalde o yeni yerde oradaki hukuksuzluk yargılanacak diye umut ediyorum.
Bunların davası görülecek diye e, tamamlıyoruz.
Evet.
Çok teşekkür ederim Sayın DEMİRAĞ, kırmadınız ayağınızın tozuyla İstanbul'a ve Oda T V davasından geldiniz.
Ben teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum. Sağ olun.
Yavuz Selim DEMİRAĞ, Yeni Çağ Gazeteci, gazetesi yazarı, Oda T V davasındaydı. E, orayı genişçe değerlendirmeye çalıştık. E, oradaki gündem hala ajanslardan akmaya devam ediyor. Şüpheli soru bugünün e, herhalde kritik başlığı o. Polis Oda T V baskını sırasında neden sessiz görüntü kaydı yaptı? Bu soru e, şimdi e, yanıtını bekliyor. E, zaman zaman bizim de hazırladığımız belgesel görseller içinde çarpıcı notlar var çünkü.
Şimdi, şimdi evet, bu polisin yaptığı operasyonlarda işte böyle Allah insanları bazen yaptıklarını ayaklarını dolaştırıyor. Mustafa Dönmez'in davasında Zir Vadisi'nde bulunan silahlarla ilgili. Orada da sessiz çekim yapıldığını zannediliyordu. Sesler ortaya çıktı. Aa, dün Amerikalı hocaların gösterdiği silahtan, değil mi? Onlar ortaya çıktı. Yani Allah'ın adaleti varsa bunlar ortaya çıkacak.
Bunlar ortaya çıkacak.
Adalet olmayan Tanrı olamaz zaten.
Peki efendim.
Evet.
Sayın DEMİRAĞ, çok teşekkür ederim yorumlarınız için ve bir yandan da e, Deniz Feneri e, davası ile ilgili karar bekleniyor.
Ben teşekkür ediyorum.
Bölgeden arkadaşlarımızla hazırlıkları yaparken biz yine gündem diye.